Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. Evet, el mansubu alel bi'ahussu. Orayı okuyoruz. Şimdi bir kısmını okuduk. Ve yekulul mansubu alel ihtisasi bi lafzi eyin. Bu ihtisas üzerine mansup olan bazen eyin kelimesiyle de olur. Yani eyyü kullanılır. Bize yani mudaf olarak geliyordu, eliflamla geliyordu. Bazen eyin de gelir. Feyelzemuha fi hadel babi ma yelzemuha fin nida. İhtisas babında yani münadayken nida babında ona ne gerek, gerekseydi, ne gerekiyorsa burada da aynı şeyler gerekir. Neydi nida babında ona gerekli olanlar? Min iltizamil binai ala dammeti. Eyyü münadayken müfrede marife olduğu için zamme üzerine mebniydi. Burada da zamme üzerine mebni olarak devam eder. Mef'ul olduğu halde. Ve te'nituha, tabi münadada da mef'uldur, yani burada ehusuyla mef'uldur. Yani münada değildir aslında ama münada gibi kullanılır. Ve te'nituha ma'al müennesi. Mesela müennesle beraber nidada eyyu eyyetu oluyordu. Burada da yine eyyetu oluyor. Yani yine müennes olur. Ve iltizamu ifradiha ve iltizamı ifradiha mesela müfred gelir. Fela tüsenna ve la tücma bi ittifak. Tesni yapılmaz, cemi yapılmaz. Bütün nahivcilerin ittifakıyla. Ve mufarikate li idafeti lafzen ve takdiren. Mesela lafzen de takdiren de izafeden ayrı olur. Yani izafe edilmez. Ancak ona sıfat gelebilir ama izafe edilmez. Ya eyyuhar raculu oluyordu ya. Burada da böyle bir sıfat gelebilir ama şey olmaz. Ee, izafe olmaz. Ve lüzumi hay tenbihi ba'daha eyyuha. Mesela hay tenbih ondan sonra gereklidir. Nidada da gerekliydi. Burada da gereklidir. Ve min vasfiha bi isim muarrafin bi el lazimir rafa. Yine e, raf'asi gerekli olan, vacip olan elle ma'rife bir isimle vasıflanması nidada gerekliydi. Burada da aynı şekilde. Yani ya eyyuhar raculu. O raculu marfu yapıyorduk. Niye? Çünkü eyyun lafzı marfu diyorduk. Dolayısıyla yani onun e, mahsusu binida odur diyorduk. Mahsus binida olduğu için onun için onu sadece marfu yapıyorduk. Sanki sıfat değilmiş gibi. Normalden münadanın sıfatları eğer müfred olsaydı lafza da tabi olabiliyordu mahallede. Ama eyyununki istisnaydı o kuralda. İşte burada da aynı şey geçerlidir. Yani vasfı bir isim muarrafin bi el lazım rafa. Raf'ası gerekli olan, vacip olan eliflamla marife bir isimle vasıflanması.
Misalu zalike, bütün bunları içine alana örnek ena ef'alu keza eyyuher raculu. Bak. Ena ef'alu keza. Ben bunu yaparım. Eyyuher raculu. Yani ehussu eyyuher raculu. Yani kendimi kastediyorum demek istiyor. Burada yani nida, nidada eyyu nasıl kullanıldıysa burada da aynı şekilde kullanılır. Ancak burada biz münada demiyoruz. El mansubu alel ihtisasi, yani ehussuyla mansup olduğunu söylüyoruz. Yine de er-raculu onun sıfatı olur. Ama binada onun sıfatın marfu olması konusunda hepsinde münada gibidir. Allahümme gfir lena, Allah'ım bizleri bağışla, eyyetuhel isabe. Yani ehussu eyyetuhel isabe. Bu cemaati kastediyorum. Bu topluluğu kastediyorum. Yine burada, burada da isabet müennes olduğu için bak burada eyyetu müennes olmuştur. Ena el ma'na zaten manayı söylüyor. Ena ef'alu keza mehsusen min beynir rical. Yani biraz sanki halmiş gibi cümle telakki edilir. Allahümme gfir lena muhtassine min beynil asaib. Bak yine yani hal tevili, yani sanki o cümle yani halle, halle tevil edilir. Yani o eyyu ehussuyla beraber. Ama eyyun kendisi mansuben alel ihtisastır. Ama cümle hal manası hal manası üzerinedir. Ve yekillu ta'rifu bil alemiye. Bu ihtisas üzerine mansup olanın e, alemiyetle marife olması azdır. Yani dedik eliflamla çok kullanılır, e, e, şeyle izafeyle çok kullanılır, eyyu kelimesi olarak çok kullanılır ama alem olarak az kullanılır. Yani e, ihtisas üzerine mansup olan. Öyleyse şuzuzan. Bikallaha nercul fadlede iki şuzuz vardır. Birisi zaten diyor kevnuhu ba'da damiri muhatabin, biz demiştik damiri mütekellimden sonra fazla kullanılır. Damiri mütekellim dediği yani mütekellim vahdehu ya da mütekellim ma'al gayb. Burada bike kaf muhatap zamiridir. Dolayısıyla damiri muhataptan sonra kullanılması azdır. Bir de ve kevnu aleme. Biz demiştik şey olacak. Yani çoğunlukla ya eyyo kelimesi olur ya eliflamla marife olur ya idafeyle olur. Alem olması azdır. Onun için şüzuzan, yani şüzuz dediği burada dediği yani az olarak kullanılmalı, kullan, kullanılmıştır. Yani istimal bakımında şazdır. Devam ediyoruz. Ve minel mahdufi amiluhu el mansubu bi ilzem. O elzem değildir, ilzemdir. Yine amilin hasi vacip olandandır, ilzemle mansup olan. Ve yusemma igraen. Bu igra olarak isimlendirilir. Yani aslında igra teşvik etmektir. Yani bunu yap demektir. Mesela ehake ehake şimdi gelecek. Zaten bak diyor igra nedir? Tenbihül muhatabi ala emrin mahmudin liyelzemehu. Muhatebi uyarıyorsun. Ne?
İstenilen bir şeye, yani övülen, istenilen, e, yapılması gereken bir şeye liyelzemu onu yapsın diye onu uyarıyorsun. Mesela şiirde demiş ehake ehake inne men la ehalehu kesa'in ilel heyca bi gayri silahin. Ehake ehake kardeşine bağlı ol. Ondan ayrılma. İnne men la ehalehu kardeşi olmayan kesa'in ilel heyca savaşa gidip bir gayri silah, silahsız savaşa giden gibidir. Yani tabi daha fazla o e, akrabaların birbirlerine sahip çıktığı, birbirlerine yardım ettiği e, dönemlere ait olan bir şiirdir. Burada ehake yani ilzem ehake ehake olduğu için orada amilin hasfi vaciptir. O da ilzemdir. O tekrar sanki o amilin yerine girmiş olur. Zaten diyor bak ve innema yelzemu hasfu amilihi izâ tekerrere. Bu iğranın e, amilin hasfi ancak vacip olur. İgrada amilin hasfi ancak vacip olur tekrarlansa. Kema sebeke fil beyt nasıl ki ehake ehade kede geçtiği gibi. Ev utife aleyh ya da ona bir atıf yapılsa vacip olur. Nahu el muru'ete ve necde. Yani ilzemül muru'ete ve necde. Kişiliğe ve şerefe bağlı ol. Ona lazım ol. Burada da atıf yapıldığı için yine amil hasfi vaciptir. Peki fe in fekede tekrar vel atıf ya da fe in fukide tekrar vel atfu. Eğer tekrar ve atıf olmasa, kaybedilse, yoksa ve yine de manada teşvik üzere ise, yani yine igra ise o zaman caze, caze zikrül amili ve hasfu. Amil zikri de caizdir, onun hasfi de caizdir. Anlaşılıyor mu? Bak mesela orada fukide tekrar vel hasfu daha uygundur. Vel atfu. Zaten atfu demiş, tekrara yazmış. Yanlıştır o. O ya ve in fekede yani bu el, bu igra kayıp edecek. El tekrara vel atfe diyeceksin. Ya da diyeceksin fe in fukide tekrar vel atfu ki bu daha uygundur. Eğer tekrar ve atıf ikisi yoksa caze zikrül amil ve hasfu. Ama mana yine teşvik üzerindeyse yine igra, igra diyeceğiz. Ama amil hasfi vacip değildir. Nahu as-salate camiaten. Yani ahdiru salate hale kevniha camiaten. Namaza gelin. Onları namaza teşvik ediyorsun ama şey yok. Tekrar da yok, atıf da yok. Sadece camiaten haldir. Hal kullanılmıştı. Burada amil hasbi vacip değildir. Ahdiru da diyebilirsin. Es-salate camiaten de yani amil hasbi etme, etmek de caizdir. Bak fessalate mansubun bi uhduru. O uhduru kullanmıştır. Uhduru, uhduruyla mansuptur. Mukadder, mukadder olan uhduruyla. Ve camiaten mansuben el hali. Zaten camiaten hal üzerine mansuptur. Onun için amil hasfi burada vacip değil. Yani igrada amil hasfinin hasfi vacip olabilmesi için ya tekrar olacak ya atıf olacak.
Ve yumkinu en yekune min hâzen nev' bu neviden olması mümkündür kavl-i şarih. Şarih'in sözü. Yani iğradır. Tekrar ve atf olmadığı için amil hasbi vacip değildir kısmından olması mümkündür. İşte bu şiir ne diyor? Ehâkellezî in ted'uhu li mülimmetin yucibke kema tebği ve yekfike men yebği. Ve in tecfuhu yevmen feleyse mukafiyen feyatma'a zut tezviri vel veşi en yusghi. Ehâke yani ilzem ehâke. Eğer biz e, iğra üzere gitsek ehâke ilzem ehâkellezî öyle bir kardeşine lazım ol ki in ted'uhu li mülimmetin eğer onu bir musibetten dolayı onu davet edersen, yani başına gelen bir olaydan dolayı, mülime yani elemme bike hadisetün, bir olay sen başına geldiğinde onu çağırdığında yücibke sana cevap veriyorsa öyle olan kardeşine bağlan, ona bağlı ol. Kema tebği istediği gibi, istediğin gibi. Ve e, evet, yücibke kema tebği yani sen istediğin şekilde sana cevap verir, yani yardımına gelir. Ve yekfike men yebği. Sana zulüm edene de hakkından gelir. Ve yekfike yani sana kafi olur. Yani kim, kime karşı men yebğike yani. Sana zulüm edene karşı da sana kafi olur. Yani onun hakkından gelir. Böyle bir kardeşin varsa işte ona bağlan, ona lazım ol. Ve in tecfuhu sen onu üzsen, ona zarar versen yevme bir gün yani bir şekilde onu rahatsız etsen feleyse mukafiyen. Kardeşindir, arkadaşın ya, o karşılık vermez. Yani ben bundan intikamımı alayım demez sen dostun olduğu için. Feyatma'adu tezviri vel veşi en yushi. Tabi karşılık vermez ki tezvir yani işleri bozanlar, veşi dedikoduculuk yapanlar onlara kulak vermesine verme umuduna kapılsınlar. Yani karşılık vermiyor ki onlar o, o ümide, o o şeye kendilerini kaptırsınlar. Yani işte biz buna bir, bir şey söyleyelim, o ondan ayrılsın, onun aleyhine girsin. Öyle bir imkan vermiyor. Çünkü sen onu onu üzdüğün halde o sana karşılık vermiyor, mukafi değildir. Değil ki feyatma'zu tedviri vel veşi en yushi. Yani bozgun, bozguncu olan ya da dedikoducu olan ona kulak vermeye vermeyi umsun. Ala takdir ilzem ahâkellezî min sıfeti keza. Tabi eğer biz bunu ahâkellezî iğradan sayarsak o zaman takdiri bu şekilde olur. Yani böyle olan kardeşine bağlan, ona lazım ol. Ve yahtemilu, ama bu şiir tabi başka bir ihtimal da var bu şiirde. Nedir? Ve yahtemilu en yekune mübtedeen. Burada ahâke mübteda olma ihtimali de vardır. Vel mevsulu haberuhu. Tabi mevsul da onun haberidir. En yekune mübteden ve en yekunel mevsulu haberehu. O zaman Niye ehake gelmiştir? Ehake merfu olduğu zaman ehuke olması lazımdı. Dedi ve ca ala lugati men yesta'milul ehe bil elifi fi kulli hal. O zaman diyeceğiz ki hani bazı Araplar e, esma-i e, hamseyi, e, esma-i sitteyi her halette, yani her üç halette de elifle kullanıyorlar diye. Diyeceğiz onların lügatlerine üzerine gelmiştir. Merfu'dur ama sürekli elifle kullananların lügatlerine göre gelmiş. Yani takdiren merfu olmuş olur. Ve tusemma lügatel kasr, ona kasr lügati diyorlar. Yani izafe olduğu halde onu sanki izafe olmamış gibi elifle kullanıyorlar. Ke kavlihim mukrahun ehake la batal. Yani mukrahun ehuke, kardeşin mükrehtir. Yani zorla gönderilmiştir, ikrahla gönderilmiştir. Batal değil, pehlivan değil, yani çok cesur olduğu için değil. Bu, bu şey, bu misali şöyle anlatıyorlar. Diyorlar birisinin kardeşi öldürülüyor. Kardeşin katilleri bir yere geliyor. Katili bir yere geliyor. Onun ailesi, onun aşireti intikam almasını istiyorlar. Bu almıyor. Zorla bunu götürüp onun üstüne atıyorlar. Diyorlar al onu, onu öldür diyorlar. O da öldürüyor. İşte onu öldürünce diyorlar işte bu ne kadar da cesaretli birisi, pehlivan birisidir. O kendisi diyor hayır. Diyor mükrehun ehake la batal. Yani zorlandım, zorla gönderildim. İkrah edildim. Yoksa ben pehlivan olduğum için, öyle çok cesur olduğum için değil. Bak burada mesela ehake müptedadır. Mükrehun onun haberidir ama elifle, hep elifle e, bu esma isteği elifle kullananlar lügatlerine göre gelmiştir. Mefhum? <clears throat> Mele Yunus.
Evet hocam.
Burada mısın?
Buradayım.
Devam ediyoruz.
Evet.
Sümme kultu ethani, mansubatların ikincisi el mef'ulul mutlak. Yani şimdiye kadar mef'ulü bihi mi okuduk? Artık ikincisi mef'ulü mutlaktır. Ve huve mef'ulü mutlak nedir? El masdarul fadletu. Masdar fazla bir masdardır. Yani kelamın bir rükünü, yani mübteda, haber, fail değildir. Yani fadla dediğimiz yani ümde olmayan, ümde de kelamın bir parçası olan, yani ya müsnettir ya müsnedü ileyhidir. İşte bu öyle olmayacak. El müekkidu li amilihi, amili tekit eden, evil mübeyyinu li nev'ihi, ya da amilin nev'ini açıklayan. Tabi amili tekit edene mef'ul mutlakı müekkide denilir. Nev'ini, nev'ini beyan edene mef'ul mutlakı nev'i denilir. Ev li adedi, adedi beyan edene de mef'ul mutlakı adedi diyorlar ona. Kedarabtu darben, bu tekididir. Yani amilden farklı bir mana amile eklemiyor. Yani onun manasından farklı bir mana eklemediği için bu sadece onu pekiştiriyor, tekididir. Darbel emiri nev'idir. Şimdi o da yani darabtuhu darbel emiri, yani emirin vuruşu gibi. Yani o zaman bir çeşit vurmaktır o da. Ev darbeteni dediğin zaman da adettir. Yani iki darb.
Ve ma bima'nel masderi misluhu. Masdar manasında olan o da masdar gibidir. Yani mef'ul mutlak olur. Ne gibi? Fela temilu kullel meyli. Mesela diyorlar kül ve ba'd kelimeleri. Eğer bunlar masdara izafe olurlarsa o masdarın anlamı onlara da girmiş olur. Yani o kullel meyli de meyldir sonuçta. Onun için mesela külle burada temilun mef'ul mutlakidir. Meyl de muzaf ileysidir. Yani külle mastar değildir ama mastarın manasındadır ve mastar gibi mef'ulu mutlak olmuştur. Ve la tedurruhu şey'en. Mesela burada şey'en yani o, o şeyin içinde zarar da vardır. Dolayısıyla mef'ul mutlakın manasında olduğundan dolayı o da şey'eni biz tedurruhuya mef'ul mutlak yapabiliyoruz. Fecliduhum semanine celdeten. Masdarın şey adedi. Şimdi celdeten semanineyi şey ediyor. Temiz ediyor, açıklıyor. Yani demek ki o semaninen, o semanin nedir? O seksen vurmaktır, celttir. Şeyle, değnekle vurmaktır. Dolayısıyla o adedin içine celt de girmiş oluyor. Onun için semanineyi fecliduya mef'ul mutlak yapabiliriz. Celdeten de ona temiz. El-thani minel mansubat el mef'ulul mutlak. Mansubatların ikinci mef'ul mutlaktır. Ve sümye mutlakan, mutlak olarak isimlendirilir. لِأَنَّهُ يَقَعُ عَلَيْهِ ismül mef'ulü bila kayd. Çünkü mef'ul ismi kayıtsız bir şekilde ona kullanılır. Yani mef'ul mutlakta mef'ul dedin mi yeterlidir. Mutlak demene gerek yok. Niye mutlak denilmiş? İşte diğerlerinden ayrılsın diye aslında kullanılmış. Aslında o kayda ihtiyacı yoktur. Zaten o kaydın zaten anlamı nedir? Yani sadece mef'uldür anlamında. Tekulu darabtu darben. Bak darabtu darben. Feddarbu mef'ulün mef'uldür. لِأَنَّهُ نَفْسُ الشَّيْءِ الَّذ۪ي فَعَلْتَهُ. Çünkü yaptığın şeyin ta kendisidir. بِخِلَافِ قَوْلِكَ darabtu zeyden. Ama darabtu zeyden yaptığın şeyin ta kendisi değildir. فَاِنَّ zeyden leyse şey'ellezî fealtehu. Zeyden yaptığın şey değil. وَلَكِنَّكَ فَعَلْتَ بِهِ فَعَلًا. Sen ona bir şey yapmışsın. Nedir? وَهُوَ darbu. Yani ona darb uygulamışsın. Yani onu vurmuşsun. Dolayısıyla o fiilin kendisi değildir. Yani mef'ulün kendisi değil. Mef'ul aslında darptır orada yine. O, o darp da işte onun için mesele mef'ul, gerçek mef'ul şeydir diyoruz. Mef'ul mutlaktır. Felizalike yani ona yaptığın için sümye mef'ulen bihi. Mef'ul bihi olarak isimlendirilir Zeyden. Mef'ul mutlak yani mef'ul değildir. Mef'ul hakki mef'ul mutlaktır. Ve kezalike sail mefail. Mesela diğer mef'uller de öyledir. Yani o fiilin kendisi mesela ya onda yapılır eğer mef'ulu fi ise, ya onunla beraber yapılır eğer mef'ulu mutlak ise, şey mef'ulu ma'ah ise, ya onun için yapılır eğer mef'ulu leh ise. Ve lihâzihil ille, işte bu illetten dolayı yani gerçek mef'ul o olduğundan dolayı, mef'ul mutlak olduğundan dolayı kaddeme Zemahşeri ve İbnül Hacib fi zikri el mef'ul el mutlak ala gayrihi. Zemahşeri de İbn Hacib de mef'ulleri zikrederken mef'ul mutlakı diğer mef'ullerin önüne geçirmişler. Yani ondan önce söylemişler. Niye? لِأَنَّهُ الْمَفْعُولُ hakikaten. Çünkü gerçek mef'ul, mef'ul mutlaktır.
Ve hadduhu mef'ul mutlakın tanımı, yani onun tarifi ma zekertu fil mukaddime. Zaten mukaddimede, metinde bunu söyledim. Ve kad tebeyyene minhu, o tanımdan, o hadden, o tariften açıklandı, ortaya çıktı. Enne hâzel mef'ule yufidu selâfete umuri. Demek ki bu mef'ul üç şey ifade eder. Ehaduha et-tekid, birisi tekittir. Eğer fiilin manasına bir artı katmıyorsa, sadece, sadece fiilin manasını pekiştiriyorsa bu tekittir. Kekavlike darabtu darben. Bak burada darben, darbe başka, başka bir şey eklememiştir. Dolayısıyla bu müekkidedir. Ve kavlillahi teala ve kellemallahu Musa teklima. Bak teklimen, kelleme artı bir şey, yani tekidden başka bir şey katmamıştır. Ve yusellimu teslimen, aynı şekilde teslimen. Sallu aleyhi ve sellimu teslimen. Buradaki yine teslimen. Bütün bunlar mef'ul mutlakı müekkidedir. Zira fiile artı bir mana, yani tekidi dışında artı bir mana katmamışlardır. Es-sani ikincisi beyanün nev, nev'i açıklayan. Ke kavlihi teala fe'eheznâhum ehze azizin muktedir. Her şeye gücü yetenin cezası gibi onları cezalandırdık. Yani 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 her şeye gücü yetenin yakalaması, tabi cezalandırılması. Bak burada her şeye gücü yetenin cezalandırılması normal cezalandırmadan farklıdır. Ve ke kavlike celestu culusel kadi. Kadın oturuşu gibi oturdum. E, kadın culusu demek farklı ki sen diyorsun onun oturuşu, oturuşu gibi. Celestu culusel hasen, güzel bir şekilde oturdum. Demek ki güzel e, oturma vardır, güzel olmayan oturma vardır. Ve raca'el kahkara, geri geri döndü. Tamam, kahkara dönmektir ama geri geri dönmektir. Yani öyle dönüp dönmek değildir. Yani yüz yüzüne doğru dönüp de, dönmek değildir. Dolayısıyla bütün bunlar mef'ul mutlak nev'idir. Zira fiile bir çeşit katıyorlar. Es-salis üçüncüsü beyanül adedi, adedi beyan edendir. Ke kavlike darabtu darbeteyn. Bak iki darb. Ev darabat, yani birkaç tane darb. Ve kavlillahi teala fedukketa dekketen vahideten. Herhalde yer ve gökten bahsediyor. Yani bir sarsıntıyla sarsıldılar. Dekketen vahideten bir dektir. Bir sarsıntıdır. Dolayısıyla yine adedidir. Ve kavli el fadlatu, fadla dedim. İhtirazum nahvu kavlike ruku'u Zeydin ruku'un hasen. Bak ruku' masdardır. Ama müptedadır. Yani fadla değildir. Dedik ya fadla nedir? Kelamın bir rüknü olmayacak. Müstede müstedüyle olmayacak. Buradaki ruku'un de müptedadır, müstedüleyhidir. Ruku'un hasenün de onun haberidir. O da müsnettir. Dolayısıyla kelamın bir rüknüdür. Yani fazla değildir. Müpteda haberdir. Bu mef'ul mutlak olmaz. Ev tavilun ya da ruku'un hasenun ya da ruku'un tavilun fark etmez. Sonuçta yani ruku Zeyd'in ruku'u güzel bir ruku'dur. Yani e, aynı şey olursa haber müptedanın aynısı ise ona hamle edilmesi problemi vardır. Onun için hasenun ya tavil ekliyor. Fe innehu yufidu beyan Bir de bak bunun için bize zaten söylüyor bak. Nevi ifade ediyor. Yani Zeyd'in rükû güzel bir rükûdur ya da uzun bir rükûdur. Yani nevi var ve lakin leyse bir fadla değil. Fadla değildir. Yani sadece nev yet yetmiyor. Fadla olacak yani müsned ya da müsnedili olmayacak. Artı ya tekidi ya nev'i ya adedi olacak. Ve kavli el muvekkidetu li amilihi dedik. Amilini tekid eder. Muhricun li nahvi kalike kerihtul fücure el fücure. Yani kötülükten yani şey ettim, tiksindim. Bak el fücure zaten mef'ulu bihtir. İkinci fücur ise şey değildir, tekittir, doğrudur, tekit ediyor ama amili değil. Neyi tekit ediyor? Fücureyi tekit ediyor. Biz demiştik mef'ulu mutlak müekkide, amili tekit eder. Bak fe inne thaniye masdarun fadletun müfidun li tevkid. İkinci fücur masdardır, fadladır, müsted ve müstedüley değildir. Tevkidi de ifade eder. Velakinnel muekkede leysel amile fil muekkid. Tekit edilen onda amel yapan değildir. Tekit edilen ona, o, onun gibi keritun mef'ulidir. Yani o da tekit yoluyla ona mef'ul olmuştur. Birincisi direkt mef'ul bi yoluyla ona mef'ul olmuştur. Ona mef'ul olmuştur. Mefhum?